Ay ay ay. Birden derine dalarsa. Hoppa. <laughs> Ay. Ay.
Çok güzel.
Ay. Ay.
Bülent Hanım şapkasını attı denize bir taraftan. Benim şapka bir taraf, gözlükleri bir tarafa attık. Böyle üç hanım keyifli el ele tutuştuk. Denize girdik.
Oh, allora.
Baktım Bülent Hanım, oh iyice artık denizi sevdi. Yüzmeye başladı. Deniz de ılık. Tabii ne zamandan beri de biz o sıcağın altında o deniz bize o kadar iyi geldi ki, o kadar iyi geldi.
Üstüne bineyim mi?
Ay kirpiklerimi de çıkarıyorum.
Aa, gitti kirpikler.
Gitti. Sızlar, içiniz sızlar.
Bizim baktım ki Banu'ya baktım. Allah Banu var ya. 1990'da giydiği bikinisini giymiş. Üstünü giymiş. Bir dakika geliyorum yanına. Bir bakacağım, dur bir dakika. Dur sen öyle. Sen gene.
Ben mayomu giydim, girdim. <laughs> Önce ama hepimiz elbiselerimizle daldık bir anda. Sonra elbiseler kiminde kaldı, kimi işte Bülent Hanım şapkasını çıkardı.
Bırak beni! <laughs> Bırak beni! Bırak beni! Rahat bırak!
Ha?
Evet.
Ay, ölüyorum açlıktan. İnan.
Patates güzel ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor bunlar be?
Sus sus sus.
Çenesi de düşük.
Ha, tabii biz de ta aradık aradık burayı mı bulduk?
Safiye şuna biraz tuz ek.
Tuz mu? Ayol bir tane tuz var ama şeker midir tuz mudur bir türlü ayırt edemedim.
Şöyle ağzına. Elini ıslat.
Bir elle ben baktım da. Baktım bir de siz bakın. Tuz değil mi? Ha, iyi. <laughs> Ama çok tuz diyorsunuz. Bir de bunun üstüne şey olsaydı ketçap. Ketçap da yok ya.
Ben domates, ketçap falan yemem.
Ha, sade yersin.
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Aa, saçları ağzıma giriyor.
Ağzına gel. Bugün ne güzel bir gün geçirdik ya. Çok.
Maşallah.
Vallahi. Bayağı şaka maka yani şeyin sonuna geldik değil mi?
Bir ay nasıl geçti ya, değil mi?
Aman sus.
Bir gün gibi. Ama efsane ağırlandık. VIP. Dünya jet seti gibi ağırlandık yani.
İnşallah seneye yine devamı olur.
Ya doğru.
Bu sefer bizi tropikal adalara götürürler Bülent'ciğim. He?
Siz kendi başınıza nereye gidiyorsanız gidin.
Gelmeyeceksin mi?
Aa, siz gelmeyecek misiniz?
Aman.
Ama özlersin bizi.
Neden?
Hiç özleme.
Sizsiz olmaz.
<laughs>
Aa, beni özlemeyeceksin mi?
Yo, ben seninle konuşurum akşamlar. Ne oldu kız, anlat bakayım. Banu ne yaptı? Öteki ne dedi?
Banu.
Yönetmen bilmem ne oldu?
Biz alıştık artık beraber. Üç hanım.
Bu üçlü asla ayrılamaz artık.
Tabii dördü.
Dördüncüyü biliyorsun Bülent Hanım ne yaptı.
Niye bizi erken bıraktı gitti onu anlamadım bir gün önce.
Yani onun pek aslında sahnesi de yoktu. Yani en son işte bu vardı.
Evet.
Onun da Gitti ya.
Evet, belki.
Cesaret edemedi herhalde. İnce ama sopa gibi olduğu için belki de bikini giymeyi cesaret edemedi.
Yok canım, olur mu kalem gibi.
Yok canım, bir işi çıkmıştır bir gün önceden.
Anne kalemi ya çok yani kalem gibi tamam da biz imreniyoruz kalem diye ya o kadar zayıflık da istemem
Bir gün
Ha ben imrenmiyorum.
yani.
Benim böyle bir problemim yok, derdim yok. Hatta ben iftihar ediyorum. Öyle olsa onu durmadan yanımda taşır mıyım? Aynı anda mukayese veriyorum.
kalem.
Hiç benim öyle komplekslerim falan
Aynen. O bir
Hele benim
yoktur.
kere çok kuru yani çok kuru.
sıfır.
Ay ben biraz daha böyle biraz
Sıfır egom.
Ama güzel bacakları falan her şey.
daha böyle balık eti bak.
Yo. Güzel kız maşallah. 40 bin kere. Ay ne
Daha kadın kadın olur.
Ay ben hiç kıskanmam.
kıskanıyorsun sen be?
Ben hayatımda hiç kimseyi kıskanmam.
Aa, kızı kıskanmaya başladın sen yine Burcu'yu.
Ay amma kız ha 45'lik kız yani.
Aa sen de. Aa, sen de nereden 45'lik olur mu daha 40 yaşında kız?
Aa, 45 yaşında. Ne 40'ı?
Tabii.
45. Hayır önemli değil yaş.
Ay.
Göründüğü yaş önemli değil
Aa.
Ama mühim olan 45'te de öyle dipdiri kalabilmek de çok önemli yani.
mi efendim? Evet spor yapıyor doğru.
Pardon. Ben ki bilmiyorum 40'ını 45'ini.
Ay şunu vereyim senin şu gözünün önüne de al bunu
Ben daha ufak zannediyorum.
Aa.
ye. Şapkandan bir yere öldüm bittim senin.
Ay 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 sen ye sen yemeden yaşayamazsın bir dakika.
Al. Aa, ne münasebet, buyur al.
Ay hayır. Sen başımıza neler getirdin?
Patates ye ye patates. Patates ye ye patates gibi oldun al.
Unuttun, zehirlendik, zehirlendik.
Ne al?
Potato sensin patates.
Safiye gel.
Canım.
<laughs> Kurtar beni biraz.
Ne yapacağım?
Aç ağzını. Aç o haraç ağzını. Tut beni yerini tut. Hadi.
Oh, kurtarıcım.
Sen alırsın alırsın hadi.
İşte böyle.
Yut.
İşte bana dokunursun meleğe böyle görürsün gününü.
Ay vallahi ölüyorum.
Ha? Ne yaptın ya patates?
Ayol daha gelemedik mi çocuklar?
<laughs>
Ay o tırnakların da girdi ağzıma.
Kör kandilinde zaten hiçbir şey görmüyorum.
O tırnaklar da girdi içime.
İyi olmuş.
<laughs>
Oh, sefam olsun.
Ay. Zaten takamadım. Bir taksaydım en sonunda ağzıma doğru gitti.
Tabii ya. Küçük dilini alırdım vallahi ağzından.
Sen şimdi bu güzel ellere kıskanma, tırnakların girdi falan. Ne biçim laf öyle? Her şeyi kıskanıyorsun. Kabul et. Kabul et. Yani o güzelim ellere şimdi laf söyledin.
Ya sen var ya sen kendinle bir mi tutuyorsun beni?
Sen var ya sen... Ay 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 anneciğim o.
Ruhun kıskanç.
Ay sen ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bülent Hanımcığım.
Aa, <laughs> dua ediyor. Ya bunun şapkası beni öldürecek.
<laughs> Evet evet kıskandı.
<laughs> Ay görüyor musun? Şiddettiriyor görüyorsun ya.
Kıskandı bebeğim kıskandı.
Şapka ne oldu?
Göster şeylerini şöyle şöyle kıskandı.
Yani ayol gecenin bir vakti şey mi takılır, şapka mı takılır ben anlamadım. Bak ben böyle
Ben
Ama kusura bakma şeydeyiz.
yıl
Yani dışarıdayız.
Bülent Hanım'a evet Bülent Hanım'a şıklık gösteriyorum.
ama gece gece olur mu ya? Ona şıklık mı öğreteceksin?
Ha, estağfurullah bak şimdi.
Şıklığın kitabını yazar o.
Yok teknedeyiz, kusura bakma takılır.
Hayır. Heh.
Şimdi
Takılım ama gece oldu.
Gecede takılır.
gecesi gündüzü onu ben bilemem de yani takılır.
Bu bir şıklıktır.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.